Ee, şu anda kum zambaklarımızı kurumuş yapraklarını kopartıyorum. Kum zambaklarımız Kocaeli'mizin en değerli bitki örtülerinden birisidir. Ee, vitaminini deniz suyundan ve kumdan alan bir bitkimizdir. Elimizden geldiği kadar doğamıza, çevremize özen göstermeye çalışıyoruz. Bu değerli bitkimize bakım yapmaya çalışıyoruz. Bütün insanlarımızdan da, Kocaeli halkımızdan da beklentimiz bu değerli miraslarımıza sahip çıkmamız. Çünkü bu her yerde yetişen bir bitki değil. Allah'ın bir takdiri, kumda yetişen bir güzellik. Yani elimizden geldiği kadar bunlara sahip çıkalım. Bakalım. Ben şahsım adına bakmaya, korumaya özen gösteriyorum. Zaten Kocaeli'mizin de tabelalarında da görüldüğü gibi koparmanın cezası çok. Ne bu cezayı göz önünde bulundurarak hem de doğamızın güzelliğini göz önünde bulundurarak doğamıza sahip çıkalım. Bitkilerimizi koruyalım. Bütün özellikle Kocaeli vatandaşlarımızdan bu duyarlılığı bekliyoruz. Biz korumazsak kimse korumaz. Biz koruyacağız ki herkes de korusun.
Bildiğim kadarıyla kum zambakları endemik bir bitki türü. Yani Kocaeli'mizin gelinliği diyebiliriz. on altı kilometrelik sahil boyunca her tarafı süslemekte. Ee, Bildiğim kadarıyla da cezası bayağı büyük miktarda ama cezadan önce halkımızın bilinçlendirilmesi bizim için daha çok önemli. Son olarak şunu söylemek isterim. Bu kum zambağı endemik bitki türü olarak çok değerli. Yani halkımızın bu konuda çok duyarlı olmasını özellikle rica ediyoruz. Belediyemizin e, bazı yerlere, bazı noktalara tabelalar koydular. Bunları dikkatli okumalarını ve bu bitkiyi e, koruma altında hep birlikte sahip çıkmalıyız.